Yeni bir hayata başlarken, balayı planlaması çiftlerin en heyecanlı süreçlerinden biridir. Türkiye'deki yeni evli çiftler de hayallerindeki balayını gerçeğe dönüştürmek için birbirinden güzel yurt dışı destinasyonlarını tercih ediyor. Genellikle egzotik adalar, tarihi şehirler ve vizesiz seyahat imkanı sunan ülkeler öne çıkıyor. İşte Türklerin balayı için en çok tercih ettiği ülkeler ve bu ülkelere dair detaylı gezi rehberi. Egzotik rotalar, Maldivler ve Bali. Balayı denilince akla gelen ilk yerlerden Maldivler ve Endonezya'nın Bali adası, sonsuz huzur ve romantizm arayan çiftler için mükemmel seçenekler sunar. Maldivler. Neden gidilir? Maldivler, su üstü bungalovları, bembeyaz kumlu plajları ve turkuaz renkli deniziyle adeta bir kartpostaldan fırlamış gibidir. Burada eşinizle tamamen izole bir tatil yapabilir, su altı dünyasını keşfedebilir ve lüks spa hizmetlerinin tadını çıkarabilirsiniz. Ne yapılır? Şnorkelle dalış ve tüplü dalış yaparak mercan resiflerini ve rengarenk balıkları görebilirsiniz. Romantik bir gün batımı tekne turuna çıkabilir veya özel bir kumsalda mum ışığında akşam yemeği yiyebilirsiniz. Vize durumu, Türk vatandaşlarından vize istemiyor, bu da planlama sürecini oldukça kolaylaştırıyor. Ne zaman gidilir? Kuru sezon olan Aralık-Nisan ayları arasında gitmek en idealidir. Bali. Neden gidilir? Bali, sadece plajlarıyla değil, yemyeşil pirinç tarlaları, mistik tapınakları ve özgün kültürüyle de büyüleyici bir adadır. Hem dinlenmek hem de keşfetmek isteyen çiftler için harika bir denge sunar. Ne yapılır? Ubud'da yoga ve meditasyon derslerine katılabilir, Tirta Empul Tapınağı'nı ziyaret ederek yerel ritüelleri gözlemleyebilirsiniz. Ayrıca Gili Adalarına geçerek sakin ve bakir plajlarda denizin tadını çıkarabilirsiniz. Vize durumu, Türk vatandaşları için vizesiz seyahat imkanı bulunuyor. Ne zaman gidilir? Yağışların az olduğu Mayıs-Ekim ayları arası en uygun dönemdir. Akdeniz romantizmi, İtalya ve Yunanistan. Avrupa'nın köklü kültürü, lezzetli yemekleri ve eşsiz manzaralarıyla İtalya ve Yunanistan, romantik bir balayı için en çok tercih edilen destinasyonlardandır. İtalya. Neden gidilir? İtalya, her zevke hitap eden bir balayı rotası sunar. Tarihe meraklıysanız Roma, Venedik ve Floransa'da gezebilir, deniz, kum ve güneş arıyorsanız Amalfi sahili veya Capri adasında lüks bir tatil yapabilirsiniz. Ne yapılır? Venedik'te gondolla gezintiye çıkabilir, Roma'da tarihi dokular arasında kaybolabilir ya da Amalfi sahilinin rengarenk köylerinde eşsiz manzaralar eşliğinde yürüyüş yapabilirsiniz.
İtalyan mutfağının tadını çıkarmayı da unutmayın. Vize durumu, Schengen vizesi gereklidir. Ne zaman gidilir? Hava durumunun ideal olduğu ve kalabalığın daha az olduğu Mayıs-Haziran veya Eylül ayları balayı için en güzel zamanlardır. Yunanistan. Neden gidilir? Yunan adaları, özellikle Santorini ve Mikonos, bembeyaz evleri, mavi kubbeli kiliseleri ve muhteşem gün batımı manzaralarıyla ünlüdür. Ege'nin incisi olan bu adalar, romantik atmosferleriyle balayı çiftlerini büyüler. Ne yapılır? Santorini'de volkanik manzaralar eşliğinde gün batımını izleyebilir, Mikonos'un daracık sokaklarında dolaşabilir veya adaların lezzetli deniz ürünlerini deneyebilirsiniz. Vize durumu, Schengen vizesi gereklidir. Ne zaman gidilir? Deniz tatili için ideal olan Haziran-Eylül ayları arası tercih edilebilir. Yakın ve vizesiz seçenekler, Karadağ ve Tayland. Bütçe dostu ve vizesiz olmasıyla dikkat çeken Karadağ ve Tayland, unutulmaz bir balayı deneyimi yaşamak isteyen çiftler için cazip alternatifler sunar. Karadağ. Neden gidilir? Adriyatik Denizi'nin incisi Karadağ, tarihi şehirleri ve nefes kesen doğal güzellikleriyle öne çıkar. Vizesiz olması ve Türkiye'ye yakınlığı, burayı pratik bir balayı destinasyonu haline getirir. Ne yapılır? Kotor Körfezi'nin eşsiz manzarasında tekne turuna çıkabilir, tarihi Budva şehrinin sokaklarında dolaşabilir veya Perast'ta deniz kenarındaki restoranlarda romantik bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Vize durumu, Türk vatandaşları doksan güne kadar vizesiz seyahat edebilir. Ne zaman gidilir? Deniz ve güneşin tadını çıkarmak için Mayıs-Eylül ayları uygundur. Tayland. Neden gidilir? Tayland, egzotik adaları, hareketli gece hayatı ve lezzetli sokak yemekleriyle dolu, canlı bir balayı rotasıdır. Phuket ve Koh Samui gibi adalar, lüks otellerde uygun fiyatlı konaklama imkanı sunar. Ne yapılır? Phuket'te tekne turlarıyla çevredeki adaları keşfedebilir, Tayland mutfağı kurslarına katılabilir veya Tay masajıyla rahatlayabilirsiniz. Koh Samui'de ise daha sakin ve huzurlu bir ortamda dinlenebilirsiniz. Vize durumu, Türk vatandaşları otuz güne kadar vizesiz seyahat edebilir. Ne zaman gidilir? Hava durumunun en iyi olduğu Kasım-Şubat ayları arası idealdir. Her destinasyonun kendine özgü bir cazibesi bulunuyor. Bütçeniz, tatil anlayışınız ve vize durumunuzu göz önünde bulundurarak size en uygun balayı rotasını seçebilirsiniz. Hayalinizdeki balayı nasıl bir yer?